Evet, İsot hizmetinizde. Şu elektrostatikle ilgili yaptığımız çalışmayı sizlerle paylaşacağız. Bu 3 metrelik ocağımız.
Masa paketlerinin fişleri değil mi bu? Evet.
Elektrostatik sistemimiz burada. Şu şekilde bir çalışma yaptık. Çok güzel şık bir şey çıktı meydana. Elektrostatik olmasaydı buradaki proje gerçekleşmeyecekti. Ciddi bir şekilde bacayla ilgili sıkıntılar yaşıyorduk. Muhammed Usta'ya çok teşekkürlerimizi sunarız. Allah razı olsun. Çok sessiz, rahatsız edecek hiçbir unsur bulmamakla beraber çok keyifli bir çalışmayla müşterilerimize hizmet sunuyoruz. Dışarıdaki panda şu şekilde bir çalışma yaptık. Fan burada çalışıyor. Duman yok.